Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün size çok güzel bir çerkez yemeği yapacağım. E, yemeğin adı lepsi. Öncelikle malzemeleri say- saymak istiyorum sizlere. dört yemek kaşığı mısır unu, e, iki yemek kaşığı salça. Ben yarısını domates, yarısını da biber salçası olarak ayarladım. üç diş sarımsak, e, bir tavuk göğsü, e, kinzi. Kinzi biliyorsunuz ki Çerkezlerin, Gürcülerin çok kullandıkları bir baharattır. Ben de çok severim tadını. Et yemeklerine de çok yakışıyor. Biz çok kullanırız. Pul biber, tuz, tereyağı ve sıvı yağ. Şimdi öncelikle e, tavuğumuzu haşlamak istiyorum. E, az suda haşlayacağım ben. Çünkü yemeğim e, tek kişilik olacak. Gördüğünüz gibi derin bir tencerenin içine çok az su koydum. Tavuk göğsünü de içine attım. Ee, şimdi haşlamaya bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra haşlandıktan sonra suyunu dökmüyorum. Ee, tavuğu içinden alacağım. Güzelce dideceğim. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Arkadaşlar tavuklarımı haşladım. Böyle güzelce çok ince bir şekilde didiyoruz. Ee, kalın olmasın, ince olursa daha güzel oluyor. Çorba, çorba tarzında bir yemek çünkü bu. O yüzden ince olması en güzeli. Ee, şimdi ben bu tavuğu haşladığım suyu da tekrar ısıtmaya başladım. Kaynatacağım. Sonra e, içine mısır ununu ekleyeceğim. Evet, e, tavuğu haşladığım su bu arkadaşlar. Üzerine e, iki su bardağı kadar su ekledim. Şimdi içine kayna, kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra da dört yemek kaşığı mısır ununu ekleyeceğim. Şimdi kaynayan suyumuzun içine yavaş yavaş mısır unlarını döküyoruz. Ve hemen karıştırmaya başlıyoruz. Buhar oldu, kusura bakmayın. Çok hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar mısır ununu katmıştık. Güzelce karıştıra karıştıra kaynatalım. Güzelce kaynadıktan sonra dittiğimiz tavukları içine atacağız. Şimdi içine tavukları ilave ediyoruz. Yine güzelce karıştıralım.
Tavaya e, tereyağımı ve sıvı yağımı aldım arkadaşlar. Doğramış olduğum üç diş sarımsağı da ekliyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Şimdi içine sarımsaklarımın içine salçamı atıyorum. Güzelce kavuruyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, tavuklu e, mısırlı karışımım kaynıyor. Biraz koyu oldu bu. Ben şimdi bir e, su bardağı daha su ilave etmek istiyorum. Çok sıvı sevmiyorum çünkü. Benim için bir su bardağı yeterli. Siz e, siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Salçam ve sarımsaklarım güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi e, tuz, pul biber ve kinziyi ekliyorum. Karıştırıyorum. Salçayı yemeğimin içine döküyorum güzelce ve güzelce karıştırıyorum. Kış günlerine çok güzel giden bir çorba. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Güzelce karıştırdım. Evet arkadaşlar, benim yemeğim hazır. Şimdi hemen kaseye koyup afiyetle yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi kaseme aldım. Ee, inşallah sizler de denersiniz. Hoşunuza gider. Ee, ben çok seviyorum, çok severek tüketiyorum. Ee, hadi bana afiyet olsun. Şöyle size soframı da çekeyim. Tekrar afiyet olsun bana.